Ses geliyor mu? Geliyor galiba. Evet. Kamera neyse döndürmeyeyim. Merhaba değerli hava severler. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bu yayında biraz hızlı anlatacağım. Çünkü ben izlemesem de çoğu izleyicilerimiz yirmi üç sıfır sıfırdaki Kopenhag Galatasaray maçını izleyecek. O nedenle biraz hızlı anlatmaya çalışacağım. Bugün çok mutluyum. Size güzel haberlerle geldim. Soğuk hava dalgası mı? Kısmen evet. Ayrıca bir işbirliği konusunda da görselleri göstereceğim. Oradan anlarsınız zaten. Bu videomuzda, yani canlı yayınımızda on sekiz Aralık tarihindeki soğuk hava dalgası artık netleşti. Yani üç aşağı beş yukarı netleşti. Kar alacak yerleri, almayacak yerleri anlatacağım size. Yeni video ve görsellerle. Dolayısıyla e, yayını beğenirseniz ve paylaşırsanız çok çok sevinirim. Güzel bir yayın olmasını diliyorum. Bakıyorum hemen, evet, e, tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Şimdi o Metra Weather'ın görsellerine geçelim. Evet, Metra Weather'la biliyorsunuz bir sponsorluk görüşmemiz vardı. Bana demo görselleri e, gönderdiler ama demo görselleri deyince küçümsemeyin. Çünkü iki günün gerçek görselleri, gerçek verilerinin yer aldığı bir harita göstereceğim size. Sizlerin yorumu nasıl olacak? Beğenecek misiniz? Ben birkaç şey daha ekleyin dedim. Hemen o Metra Weather'ın görsellerine geçelim. Evet. E, bu, bu arada chat'i de açayım. Kusura bakmayın. Şöyle aboneler. Tamam. Evet. Metra Weather. Şöyle gelsin. Demomuz geldi. Metra Weather, Weather X P nokta X T. Bunu, e, bunu ulaşmak çok zor çünkü herkese vermiyorlar. Yayıncı olmanız lazım. Ya belirli bir standart yakalamak lazım. Sunum için veriyorlar zaten. El Cezire biliyorsunuz bir Orta Doğu global haber kanalı. Onun sponsoru, ciddi bir sponsor. Benim için demo hazırladılar. Sizlere bir sunayım bakalım, beğendiniz mi? Eksiklikler neler? Ona göre geri dönütleri vereceğim. Ben birkaç geri dönüt verdim. Şimdi buradaki verileri incelemeye başlayalım. Şöyle gelsin bakalım. Ben köşeye geçeyim. Evet, ilk olarak bu sıcaklıklarımız gelecek. Bakın küre, küremiz, yine o meşhur küremiz. Burada durdurayım. Şehir şehir sıcaklıkları vermiş. Bakın ilk başta hangi tarih? Bu on iki Aralık, bugün akşam saatleri yani. Konya bugün on iki Aralık'ta, evet. sekiz santigrat derece. Ankara dokuz, İzmir on dört, Mardin on iki, Bursa'da on iki santigrat derece.
Ankara'da yağmur varmış. Mardin'de de hafif geçişler var. Geri kalanı e, güneşli. Şöyle bakıyorum yarına. Yarın Konya dokuz santigrat derece. üç aşağı beş yukarı aynı. Ankara yedi santigrat derece. İzmir on beş. Mardin on bir. Bursa'da on altı. E burada bölgesel olarak yorumlayabiliriz. Şimdi Bursa diyorum ya, siz ona benzer rakımda işte Denizli de diyebilirsiniz. Bakın Perşembe günü sıcaklıklar yükselecek. Bak Konya on altı dereceye fırlamış. Ankara on beşe fırlamış. İzmir yirmi olmuş. Mardin on bir olmuş. Çok fazla yok. yirmi derecede Bursa olmuş. Ciddi bir sıcak hava atağı. Hayırlı uğurlu olsun hocam demiş. Devam bin dokuz yüz beş. Çok teşekkür ederim. Şimdi e, animasyonu devam ettirelim. Böyle bu şekilde gelecekmiş yani bu demo ama veriler gerçek, doğru veriler. Evet, şimdi gelelim bu küremize. Bu on üç Aralık ve on dört Aralık'ın animasyonu durdurayım. Şöyle bir şey yapmışlar. Burada ülkemiz var. Bakın buradaki basınç dizilimini bir yorumlayayım sizlere. Şurada devasa Sibirya termik yüksek basıncı var. Bak burada ok saat yönünde gider bak şu şekilde. Şuralarda da alçak basınç var. Buradaki basınç sistemi olarak e, çok ciddi bir sıcak hava atağıyla karşı karşıyayız. Yani mevsimine göre gerçekten ciddi bir sıcak hava atağı. Burada da ülkemiz verilmiş. Herhangi bir şekilde yağmur beklentisi yok. Devam ettirelim. yirmisindeki sistemi söyleyeceğim. Şöyle on dört Aralık oldu. Bak orada tarih var. Bu Türkçe olacaktır. on beş Aralık'a doğru da bak burada gördüğünüz gibi bu basınç ve rüzgar. Bak rüzgar genelde güneyden esmiş. Şöyle yağmur bulutları bugünden itibaren Doğu Orta ve Doğu Karadeniz'de artacak. Bak on iki Aralık şu an ve on üç Aralık'a geçtik. Bak şu mavilikleri görüyor musun? Bunlar yağış demek. Durdurayım. Şunlar yağış demek. Güneydoğu Anadolu'da, Orta ve Doğu Karadeniz'de yağış var. Yağmur bulutlarıyla beraber. Şu beyazlık alanlar bulutlu. E, bakıyorum Marmara'ya, Batı Karadeniz'de, İç Anadolu'ya, Ege, Akdeniz'e hava açıkmış yarın. Yani yarın bir soğuk hava atağı var. Basınçla gradyeniyle beraber gelecek. Fakat hava sadece Orta ve Doğu Karadeniz'de ve Doğu ve Güneydoğu Anadolu'da yağışlı. Bak burada açık olmuş. Görüyor musun? Bak bu öğlen saatlerine ait. Devam edelim. Şöyle akşam saatlerine geçince artık sistem ülkeyi terk ediyor. Yarın akşam. Bu da dalga yüksekliği. Dalga yüksekliği haritasını da istedim. E, bakın tamamen sizlerin isteğine göre modele ettim aslında. Çok güzel bir metradan gelmiş. Burada dalga yükseklikleri ne kadar fazla. Bak Akdeniz'de görüyor musunuz? Biz de Karadeniz'de şöyle bakıyorum. Ciddi bir dalga yüksekliği yok. on üç ve on dört Aralık tarihinde. Akdeniz'de fırtına var. Libya açıklarında. Ama Karadeniz'de ciddi. Bak Ege bomboş görüyor musun? Bak Ege. Karadeniz'de yeşillikler var. Yani deniz fırtınaları değil. Dalgalı çok değil. on dört Aralık'a kadar. Bak devam ettireyim. on dört Aralık'a geçtik.
Geldik şöyle on üç Aralık akşam doğru gidiyoruz. Yarın akşama doğru bitti. Şimdi gelelim bu yağışın detayına. Ee, on iki bu sabahtan başlam, akşamdan başlamış. Ha, bu şekilde bir animasyon vermiş bize. Adana, Konya'dan baş Adana. Bak bugün zaten buralar bulutluydu, yağışlıydı. Yarına gelelim şu anda. Yarın bu geceye geldiğimizde işte Diyarbakır yağmurlu. Burada ne varmış? Erzurum yağışlı. Bak yağışlı yarın. Van yağışlı. Doğu Anadolu'da yağış var. Yağışlı olan şehirleri vermiş bize. Asıl olarak yani. Ee, devam edelim. Şimdi burada yine yağışı üç boyutlu olarak bak Adana on yedi on. Sivas dokuz sıfır ki yarın Sivas'ta bir kar yağışı olasılığı var. Şöyle devam ettiriyorum. Diyarbakır on dört altı derece. Şanlıurfa on beş yedi santigrat derece bak. Bak kar falan yok ha, yağmur var. Zaten oradaki logoyu da görüyorsunuz. on üç Aralık'a ait bir harita. Bak Erzurum beş dereceye düşmüş. beş eksi beş. Ne zaman? Yarın. Yarın akşam sıcaklığı Erzurum'da eksi beş derece. Şöyle biraz daha çekileyim. Bak Van'da beş santigrat derece. Sabah akşam sıfır. Şöyle öğle saatleri oldu. Güneş açtı bu şekilde. Yani Doğu Anadolu'da. Diyarbakır ve Şanlıurfa'da sıcaklık çok fazla düşmeyecek. En fazla düşecek şehirlerimiz Erzurum ve Kars demiş. on üç Aralık'ta bir soğuk hava dalgası. İşte bu soğuk hava dalgası gördüğünüz gibi bu bölgeleri, iller etkileyecek. Hani göstermediğim iller var ya, oralarda etki yok çünkü. Bayağı da güzelmiş ha Metra Vita. Çok güzel yapmışsın. Devam edelim. beş Aralık'ta çünkü bunu toplantıda konuştuk. Bu da on üç Aralık'a ait yağmur bölgesi. Şunlar morlar yağış yani yağmur ve kar. Bakın bu gece Samsun'da civarlarında bir yağış öngörmüş. Yine Ordu'da yağış varmış. Trabzon'a kadar hafif yağış geçişleri bekleniyor. Sivas'ta yağış görüyorum. Bir de işte Kayseri, Niğde, Niğde taraflarında. Şöyle kafamı çevirelim bu gece saatlerinde. Van'da. Van'da güzel bir yağış olacak Erzurum, Kars ve Van çevresinde. İlerletelim şu animasyonu biraz daha. Şöyle sabaha geçtiğimizde bak yağış Orta ve Doğu Karadeniz'e kayıyor. Geceki yağış Trabzon ve Rize hattına kayıyor kıyılarda. Yağmur bekleniyor yarın öğle saatlerinden sonra. Doğu Anadolu'da da işte Güneydoğu Anadolu dahil olmak üzere Van, Diyarbakır'ın bir kısmı, Şırnak, Hakkari, Erzurum, Kars, Iğdır, Ağrı'da kar bekleniyor. Ha, kar Diyarbakır, Şanlıurfa'da beklenmiyor. Yani daha çok bin beş yüz rakım üstü yerleşkelerde bekleniyor diyebiliriz. Bu da böyle bir yağış haritası. Bakalım yağış çekilmiş mi? Bak gece saatlerinde Doğu Karadeniz'de ciddi bir yağış var. on dört Aralık'a geçtiğimizde yağış bitiyor artık. Bak burada daha koymuyor. Şimdi ge- gelelim güncellemelere. on sekiz Aralık'a geçelim.
Ee, bir saniye şu maç yorumu yapan arkadaşlar lütfen yapmazsa sevinirim. Moderatör ekle. Heh. O uyardık, onu biz aramızda konuştuk da. Şimdi ha, Güneydoğu Anadolu neden gelmiyor diyenler vardı ya. Bak sizler için geldim üç boyutlu harita çıkarttırdım. Sadece Güneydoğu Anadolu bütün bölgelerimiz var. Bak sizi, sizler için çıkarttım. Bunlar yoksa tüm Türkiye'yi de isteyebilirdim ama bölge bölge çok güzel yapmışlar. Metra Weather bak siz destek olmazsanız bana sponsor olmazlar. İnşallah para istemezler. Sizce para isterler? Bence istemezler. Şimdi toplantıya girdik. Benden isteklerimi söylediler. Bana demo gönderdiler. Ee, dedim ki ben sizin logonuzu koyacağım kanala. Evet, logomuzu koyacaksınız. O zaman herhalde WeatherX gibi para istemezler umarım. İşbirliği çünkü. Yani bu da sizden geçiyor. Eğer isterlerse ya istemezler diye düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Bana verdikleri demo bu. E gerçekten yani eğer bizim sponsorumuz bu olursa çok iyi yerlere geliriz. Çünkü görselleri ben hazırlıyordum hep. Bu çok güzel. Devam edelim. Maç yorumu yapanlar banlanacak. Bu şekilde anlatım hoşuma gitmediyse ya arkadaş tamam ben daha yorum yapmıyorum ya. Adama al, aldım üç boyutlu görselleri getirdim hoşuna. Gerçi tekil yorumlara çok takılmamak lazım. Çoğunluğun dediği olur. Şimdi şunu yani bu şeyde niye her zaman kaliteye bir düşmanlık var anlamıyorum. Yani ülkeye göre yani e, kaliteli bir şey olmasın. Onu istiyorlar insanlar. E ben de bilirim burada alırım iki tane göster Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün tahminlerini yorumlarım. Ya ayıp ayıp. Lütfen o yorum yapmayın yani. Saygısızca bir yorum olarak atfediyorum ben. Şimdi e, nerede bu? Bak benim kafamı yine karıştırdı. Chat'e bakmayacaktım çok. Hah. Şöyle Wednesday, çarşamba. Bugün salı değil mi? Yarın Edirne on bir derece. Bak soğuk hava mava yok. Görüyor musun? Şöyle İstanbul gelmiş. on üç Aralık on iki santigrat derece. Hop. Bak gidiyor. Konya gelmiş sekiz santigrat derece. Şöyle Adana on yedi derece. Bak yağmurlu. Bak buradan sonra yağmur başlıyor. Ankara dokuz derece yağmurlu. Kar yok. Bak burada değerler yazıyor. Görüyor musun? Buna göre de siz buradan bakın. Bu Türkçe olacak. Haberiniz olsun. Ee, şöyle devam etsin. Ha. Burada Şanlıurfa on beş santigrat derece. Biraz kadrajdan çıktım. Sivas dokuz santigrat derece. Devam edelim. Samsun on iki olmuş. Sıcaklıklar böyle. Orta ve Doğu Kar- az önce zaten Kars Erzurum'u da göstermiştim. Ee, devam edelim. Burada da sıcaklık. Ekstrem sıcaklıklar ama düşük sıcaklıklar. Ekstrem düşük sıcaklıklarda bakın bu hangi e, şeye ait bir bakayım bir saniye. Bu on sekiz Aralık'a ait sanırım.
Evet. on sekiz Aralık'a ait. Sonrasında artıyor. Bir sonraki haritamız gelsin. Bu da yağmur ve bulutlar. Bak yarın batıda hiçbir şey yok. Ankara'dan sonra yağışlar başlıyor. Doğu Karadeniz mavilikler altında, Doğu Anadolu mavilikler altında. Şöyle İstanbul on dört Aralık'ta, yani Perşembe günü on dört derece hava ısınacak. Van beş santigrat derece. Perşembe, pardon, çarşamba beş santigrat, şöyle bakıyorum. Friday, Saturday, Sunday. Tamam. Cuma, cumartesi, pazar yirmi dereceye kadar çıkacak İzmir. Bunlar E C M F'nin verileridir ha. Yani size ben model gösteriyorum ya. üç boyutlu. Onun verisi. Ee, devam edelim. Adana on sekiz derece on dört Aralık'ta. Sonra yirmi dereceye kadar çıkıyor hafta sonu. Hava açık. Ve çevresi. Yani öyle adlandırabilirsiniz. Demomuz bu şekildeydi. Kanalı tabii beğenerek bu demodaki işte ne eklenebilir, ne çıkarabilir. Bunlar sizin için. Bakın değerli dostlar, ben görselleri kendim yapıyordum zaten. Anladınız mı? Daha güzel anlayın diye. Şimdi gelelim diğer şeye. Bir saniye. Seni çok iyi tanıyorum. Bugünlere kolay gelme takdir ediyorum. Konya'da selamlar. Teşekkür ederim. Ya sizin düşünceniz dedi. Para istem ya çok fazla hani profesyonelliğe aykırı bir konuşma yapmak istemiyorum ama ya sponsorlukta ben ücret ödemem, o da ödemez de ben gösteririm, o bana sponsor olur. Umarım öyledir. Size hatta bir anket açayım ya. Bir saniye. Şimdi şeye geçeceğim. on sekiz Aralık sistemini konuşacağım. Maça kadar me- merak etmeyin. Maçı izleyeceksiniz. Aha sordum. Ama çok iyi insanlar. Metra Weather gerçekten yemin ederim son zamanlarda iletişime, iletişime geçtiğim en nazik insanlardan biri Metra Weather. Ee, neden? Seni dinliyor. Değil mi? Türkiye'de alışkın olmadığımız şeyler. Gittim Türkiye'de mesela neyse o markaları söylemeyeceğim. Devam edelim. İşbirliği olarak anlaştık. Toplantıya girdim. Hiç düşünmüyorum isteyeceklerini ama ben yine size sorayım. on beş, on altı, on yedi Aralık. Evet, bu üç günlük bir soğuma aslında. Soğuma çok zayıfladı. Ama yine yağışları iç kesimlere kar bırakabilir. Ankara başta olmak üzere. Trakya'da da kar olur. Bakın şu eksi altı izoterm, şu eksi sekiz. Ya dün üç gün önce şu giriyordu. Şu renk. Şimdi bu, bu ne kadar kırpılmış görüyor musun? Bak şu geniş al. Ya şu mavilikler var ya, şu mavilikler. Hafif mavilikler. Bunu şu renkle kaplıydı tamamen. Şimdi bu rengi inmiş. Sistem çok kırpıldı. Çok kötü hale geldi. İnanılmaz. Leş oldu yani. Ama ya leş derken amiyane tabirle söylüyorum. Bu şekilde gelirse İstanbul'un yükseklerine karla karışık yağmur olur mu? Olur. Kar olur. Karayelli sistem. Ama ötesi olmaz. Edirne ve Kırklareli çok şanslı. Çanakkale tarafı. Onu zaten detaylı yarın videoda sonra söyleyeceğim. Ama sistem düne göre daha da zayıflamış. Bunu bir trik olarak yapın. Sistem var mı? Var.
Ya Doğu Karadeniz'e girmiyor bile. Bak girmiyor bile. Ki Metraweather animasyonlarını yaparsa gösteririm. Yağış konusunda yağışlı bir sektöre gireceğiz. üç günlük bir sıcak hava atağından sonra bu soğuk hava atağı gelecek. Giriş tarihi de on altı Aralık, on beş Aralık akşamı. Ama bir soğuk hava atağı mı? Evet. Mahvetti. Neden? İtalya'daki alçak basınç. Ama yine İstanbul'da sadece Marmara, Batı Karadeniz, Ege, İç Anadolu'da etkili soğuk olarak. Yağış olarak da iç kesimleri iyi yağış getirecek. Yani herkes İstanbul'da yaşamıyor. Herkes kıyıda yaşamıyor değil mi? İç kesimlerde yaşayan vatandaşlarımız da var. Oralara kar geliyor zaten. Ama bizim amacımız kıyılara yağsındı. Pek mümkün görünmüyor. Devam edelim. Mümkün görünmüyor ama pozitife çıkan endekslerimizde Azor ateş topu oldu. İzlanda'da alçak basınçlar var. yirmi Aralık sonrasında bu görüntüye de sistem inmiyorsa ben bırakıyorum. Yani böyle inmiyorsa gerçekten şu Türkiye'yi alacağım. Şuradan Kıbrıs Türk, Türk, Türk Cumhuriyeti ile beraber şunun hepsini alacağım ha. Kıbrıs Türk Kuzey Muzey değil, hepsini alacağım. Alacağım, ülkemizi buraya koyacağım yani en sonunda. Ya arkadaş buraya da koymuyorum. Burada fazla fırtına oluyor. Nereye koysam acaba? Ben ülkeyi alsam nereye koyarım? Hem coğrafi olarak çok şey olmayacak. Kar ne zaman alır? Şu anlık almaz. Karla karışık yağmur olur en fazla. Nao da Kuzey Atlantik Salonu da çok pozitife çıktı. Bak o da çok kötü. Ha ülkeyi nereye alacaktık en son? Kıbrıs'la beraber ha, şu ya şu, nereye alayım? Bura olmaz. Burada Gulf Stream var, sıcak okyanus. Sürekli fırtına mırtına çıkar. Bir de oradan zarar görmeyelim. Şuraya alırım. Dur. Şuraya. Newfoundland adalarının oraya var ya. Şuraya şuraya. Ülkeyi şuraya alacağım en son. Ya alalım yani. Bu ne ya? Bak bu görüntüde de inmiyorsa artık yirmi Aralık'tan sonra daha bu şansın hangi faktörü onu bilmem. Şu yirmi Aralık sonrası görüntüde soğuk hava dalgasının inme ihtimali yüzde doksan artık. Yani çok güzel hazırladı. Soğuk da öyle kıytırık soğuma değil. Eksi on ikilik çekirdek gelir Marmara kıyılarda kar yağar vesaire. Modelleri veriyor mu? yirmi beş Aralık'ta veriyor. on sekiz Aralık zayıf bir soğuk hava dalgası. Ama Aralık'a göre iyi bir soğuk hava dalgası. Kara gömer mi? Hayır. Ama yirmi beş Aralık... Ya Kadir hocam sen de hani geliyordu? yirmi beş Aralık... Ya ben arkadaş ben mi düzenliyorum bunu? Ya model yorumlu gelmiyor da ya getireyim mi? Bana göre gelirdi. Gelmedi. Yani zayıfı geliyor. yirmi Aralık sonrası da şu görüntüyle bana göre yine gelir. Gelmesi lazım. iki bin on beşin iki Ocağı çünkü. Ha gelmezse o zaman bana kızmayın. Na, ülkeyi buraya alıp buraya alamayacağımıza göre Kanada'nın buraya almayacağım. Hem coğrafi olarak rahatlarız. Yani sonra o kaldı yani. Arkadaş bu kadar soğuk hava dalgasından kaçan bir coğrafyada olabilir miyiz ya? Bize gelecek soğuk hava atandan faktörleri söylüyorum. dört dakika. Bu burada olacak. Şu yükselecek. Buradaki soğuk buraya inecek. Şuralarda bir şey. Ya çok zor. Ama yirmi bir Aralık sonrası ihtimal yüksek.
Devam edelim. Belim ağrıdı ya. Hah. Bu da on sekiz Aralık'ın detaylısı. Maça daha var ya arkadaş. üç dakikada bekleyin. Ne maçmış ya. Ya ben şu, bazı bazı yerlerde tam futbolu seviyoruz da konu dışı konuşacağım yirmi saniye. Diyor ülkede olan olaydan sonra futbol mutbol izlemiyorum ben. İzlemem. O şey olmuş. SmackDown olmuş. O M M A dövüş falan oldu yani o. Yazık. İzleyip de prim vermek istemiyorum daha. Neyse. Böyle bir rezalet olamaz. Ee, soğukları görüyorsunuz. Bak şu ma- koyu mavilikler kıyılara kar bırakır. Bak İstanbul'da kadar, buraya kadar sınır. Bak Zonguldak gerisi yok. Kar mar yok yani yok. Şu Trakya, Marmara şu alandan başka kar iç kesimler dışında, iç kesimler dışında kar yağmaz. Düzelir mi? Bak kaç arala kaç gün var ya? beş, altı gün var. Ya değişecektir. Ben korkuyorum komple soğuğu moğu alacak en sonunda. Alıyor yüksek <laughs> sıcak hava atayı yiyeceğiz, ondan korkuyorum. Durum bu. Detay olarak yarın videosunu hazırlayacağım. Normalde bugün video atacaktım. Görselleri, bu videonun görselleri. Ya Metra'dan o geldi. Ne kadar güzel. Mest oldu. Dedim ki benim takipçilerime bunu anlatmam lazım. Bu görsellerle beraber. Güzelce. Hem her bölgemiz var. Hem animasyonlar var. Var da var. Ha sadece o görsellere gitmeyeceğim. Bu görselleri de araya serpiştireceğim ama Metra, Vitra teşekkürlerim valla çok sunuyorum. Şimdi mail attım, cevap gelecek. Hepinize çok teşekkür ederim. Beni zamanını ayırdı, izledi, izlediğiniz için. Bakalım bu maçta nasıl olacak diyorum. Kopenhag ne kadar cahilsin. Kopenhag Hollanda'nın mı? Danimarka. Ya ben bilmek zorunda mıyım arkadaşım? Allah Allah. Herkes herkes bir şeyde uzman olmak zorunda mı? Futbol olarak ben aklım Hollanda'ya gitmiş. İşte Ajax var, Feyenoord var, Kopenhag. Ya orada bir kafam bağdaştırmış. Ben o zaman o arkadaşa şunu sorayım, şunu sorayım. Sen Java'da, Android Studio'da for döngüsü kullanmadan sadece if yapısıyla indisleri sıralayabilir misin? Hadi bakalım buna cevap ver. Herkes uzmanlık alanı değerli dostlar. Bu şekilde on sekiz Aralık tekrardan görüşmek üzere.